Çok aziz ve değerli izleyenlerim, Ramazan gününde sizlerle beraber olmanın mutluluğunu her gün hissediyorum. Cenab-ı Hak güzel günlerde buluşmayı daim eylesin. Yanlışlardan, çirkinliklerden, kötülüklerden cümle ümmeti Muhammed'i muhafaza eylesin. Bugün de sizlerle sabır konusu hakkında üç beş kelam edeceğiz. Rabbim tesirini halk eylesin. Önce bu konuşmayı yapana, sonra dinleyenlerimize tesirini halk eylesin. Yüce Yaratıcımız, Rabbimiz ayetlerde, sevgili Peygamberimiz hadislerde sabırla ilgili çok güzel beyanlarda bulunmuş. Sabır, ahlaki bir kavram olarak başa gelen musibetlerden dolayı Allah'tan başka kimseye şikayetçi olmamak, sızlanmamak, nefse ağır gelen ve hoşa gitmeyen şeyler karşısında ruhi dengeyi bozmamak için sükunet ve dayanma gücü göstermektir sabır. Sabır öyle bir güçtür ki mümin ona bağlanarak kendini korur. Kalbine sükunet ve huzur gelir. Rahatsızlıkları gideren bir ilaç olur sabır. Sabır, Kur'an-ı Kerim'de yetmiş kadar yerde zikredilmiştir. Diğer ahlaki faziletlerle de kaynaklık etmesi sebebiyledir ki, Kur'an'da müminlere ısrarla sabırlı olmaları emrolunmuştur. Değerli izleyenlerim, ayet-i kerimede Yüce Mevla, Bakara suresi yüz elli üçüncü ayette buyurmaktadır ki, Ya eyyühellezîne âmenü ista'înû bis-sabri ve's-salâh. Ey müminler, Allah'tan yardım talebinde bulununuz. Ne ile?
Sabırla, başta sabırla, sabırla, salattan da önce gelmiş burada. Sabır ve namazla Allah'tan yardımda talep, yardım talebinde bulunuz. Sabretmeden, yoluna girmeden, ibadet etmeden muavenette bulunmak, yardımda bulunmak biraz tembellik, tembel insanların işidir. Şimdi Yüce Mevla duaları kabul buyurur. Öd'ûni estecib leküm buyuruyor. Dua ediniz de duanızı kabul edeyim. Fakat öyle bir zaman ki dualar yapılıyor, kabul görmüyorlar. Yahut da biraz acele ediyorlar. Sabırsızlık gösteriyorlar. Hasan-ı Basri Hazretlerine yoldan geçerken soruyorlar. Ey büyük veli, Kur'an-ı Kerim'de Yüce Rabbimiz buyurmuyor mu ki Üd'ûni estecib leküm, dua ediniz duanızı kabul edeyim diyor da biz hep dua ederiz ama duamız kabul olmaz. Büyük veli onların cevabını veriyor. Evet, siz dua edersiniz, sadece dilinizle edersiniz ama o duanın gereklerini yerine getirmez, sabır göstermezsiniz. Halbuki ayeti kerimede Cenab-ı Hak Allah'tan yardım isteyiniz ne ile? Bis sabri ve salah. Sabırla ve namaz kılarak, sabrederek Mevla'dan yardım talebinde bulununuz buyuruyor. Değerli izleyenlerim, evet, sebebe tevessül etmeden neticeyi bekleyemeyiz. Ekip dikmeden tarladan ürün bekleyemeyiz. Sabır göstermeden de neticeyi alamayız. Bundan dolayı Yüce Mevla bu ayeti kerimede sabırla ve namazla Allah'tan talepte yardım talebinde bulununuz. İnnallâhe ma'as-sabirin. Hiç şüpheniz, tereddüdünüz olmasın. Siz şartlarına uyarak şartları yerine getiriyorsanız Allah sizinle beraberdir, bizimle beraberdir, müminle beraberdir. Ama biz her şeyi terk etmiş, hiçbir sebebe sarılmamış, tam denize düşeceğimiz zaman Allah'tan imdat yardım beklersek işte olmaz. Denize düşmemek için o düşmemenin O sebebine sarılacağız. Bizi tuzağa götürecek yoldan uzak duracağız. Bizi yanlışa götüren yollardan uzak duracağız. Allah'ın emrine uyacağız. Sabırla, azimle, kararlılıkla o yolumuzdan ayrılmayacağız. Ve göreceksiniz ki ileride sabrın mükafatı, sabrın o büyük karşılığı sen hayal edemeyecek kadar onu karşında göreceksin, bulacaksın, alacaksın. Değerli izleyenlerim, bir başka ayeti kerimede Yüce Mevla ve in agabtum feagibu bimisli ma ugibtum. Nereden? Sebebin nüzulünde şurası anlatılıyor. Malumunuz Uhud Savaşı'nda sabırsızlık ve de mal hırsı yüzünden Allah Resulü'nün sözü dinlenmedi. Kazanılmış olan savaş kaybedildi. Nerede? Uhud Savaşı'nda. Uhud Savaşı nerede oldu? Medine-i Münevvere'den, Mescid-i Nebi'den beş metre kilometre, beş kilometre kuzeyde. Mescid-i Nebi'nin kapısından baktığın zaman Uhud dağları görülür. Arada şimdi büyük binalar var. Aralardan bakarsan görürsün. Yüksek binalardan gözükmüyor ama. Şimdi oraya kadar gelmişler. İslam barıştır diyoruz. İşte barış olduğunu burada gösteriyor. Mekke'de hayat hakkı tanınmayan Müslümanlar en sonunda Medine-i Münevvere'ye Cenab-ı Hakk'ın emriyle geldiler, hicret ettiler. Ensar muhacirin kardeş oldular. Orada güzel bir nizam sistem oturtturup orada İslam'ı yaşamaya ve yaymaya başladılar. Ama Mekkeli müşrikler Mekke'de evlerinden, parklarından kovdukları Müslümanları Medine-i Münevvere'de de hayat hakkı tanımadılar. Bedir Savaşı oldu, Uhud Savaşı oldu. Bedir'de de kaybettiler. Bunun hırsını almak, karşılığını, revanşını almak için Uhud'a kadar, Medine-i Münevvere'ye kadar geldiler. Bakın savaşlar. Hendek Savaşı Medine-i Münevvere'nin kenarında. Uhud Savaşı orada olmuştur. Hepsi Mekke'den kop gelen müşrikler tarafından Müslümanlara hayat hakkı tanımamak için. Müslümanlar sabrettiler, azmettiler. Şartlarına, bütün sıkıntılara katlandılar. O zorluklara sabrettiler. O meşakkata sabrettiler. O Mekke'den Medine-i Münevvere'ye hicret ederken ta o Sevir dağına çıkışı, o sıcakta orada mağarada kalışı, müşriklerin peşine düşüşü, bütün bunlara karşı sabırla, azimle, kararlılıkla yollarına devam ettiler. Çünkü o yol hak yoluydu. O yol İslam'dı, o yol imandı, o yol Kur'an'dı. O yola dört elle bağlananlar, sarılanlar Allah'ın izniyle mahcup ve mağdur olmayacaklardır dünyada da ahirette de.
Değerli izleyenlerim, orada yapılan savaş geldiler. Medine-i Münevvere'nin kenarında şöyle durduğun zaman da kuzeye doğru dönüldüğü zaman sağ tarafta Müslümanlar okçular tepesine çıkıp da durduğu zaman sağ tarafta Müslümanlar, sol tarafta müşrikler geldiler. Cenab-ı Peygamber okçular tepesine elli altmış kadar okçuyu yerleştirdi. Sakın ola yerinizden ayrılmayın. Her halükarda savaşı kazansak da kaybetsek de siz bu tepeyi terk etmeyeceksiniz. Buradan arka tarafı gözleyeceksiniz. Buradan müşriklere yol vermeyeceksiniz. Sizin işiniz, göreviniz budur dedim. Ama özellikle üzerinde durdu ki kazansak da kaybetsek de sakın ola yerinizi terk etmeyin dedi. Savaş ilk anda Müslümanların galibiyetiyle müşriklerin mağlubiyetiyle ortada göründü. Müşrikler kaçmaya, Müslümanlar kovalamaya başladılar ve savaş kazanıldı. Öyle gördü. Tepedeki Müslümanlar, okçular dediler ki savaşı kazandık, aşağıda ganimetler var, haydi ganimet toplamaya. Mal hırsı çok büyük tehlikelere götürüyor insanı. Aradan bazıları dediler ki bırak, ne yapıyorsunuz? Peygamberimiz bize ne dedi? Sakın ola burayı kazansak, savaşı kazansak da kaybetsek de yerinizi terk etmeyeceksiniz diye söylemedi mi? Deyince dinletemediler. Çoğunluğu gitti. Bunu gören müşrikler tepe terk edildi. Okçular oradan gitti. Arkadan arı dolaştılar. Müslümanlar önden ve arkadan sıkıştılar. Kazanılmaz olan savaşın kaybedilmesine vesile oldular. Yani Allah Resulü'nün emrine kanaatle, sabırla orada metanet gösteremediler. Sabretmediler ve hırs olan ganimet hırsı, para kazanma hırsı peygamberin emrini bile dinletmedi onlara. Değerli izleyenlerim, nihayet işte savaş kaybedildi. Şehitler oldu. Cenab-ı Peygamber'in mübarek dişleri de şehit oldu. Ama bu hal öyle ki amcası Hazreti Hamza'nın kulağı kesildi, burnu kesildi, gözü çıkarıldı. Böylece bir azap ederek şehit edildi. Hatta ciğerleri çıkarıldı, ciğerleri adeta yediler. Bu hali gören sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ben de müşriklerden yetmiş kişinin bu şekilde burnunu keserek, kulağını keserek, gözünü çıkararak, ciğerini çıkararak öldüreceğim dedi Cenab-ı Peygamber. İşte bunun üzerine ayet-i kerime nazil oldu. Ne buyuruyor Yüce Mevla? Ve in agabtum fe agibu bimisli ma ugibtum bihi. Size yapılan kadar Siz de başkalarına verin ve ceza verin. Ve leyin sabertum lehu hayrun lissabirin. Eğer hiç savaşmazsanız bu olanların üzerini görmez, savaşı barışa götürürseniz bu daha da iyidir, bu daha da netice itibariyle iyidir. Değerli izleyenlerim, burada sabırla her şey kazanılır, sabırsızlıkla kazanılan bile kaybedilir. Evet. Ve yine bir başka hadis-i şerifte şöyle buyuruluyor. Et-tuhuru şetrul iman. Temizlik imanın yarısıdır. Müslüman temiz olmalı. Müslüman temiz giymeli. Müslüman temiz yemeli. Müslümanın oturup kalktığı, gezip dolaştığı her taraf bir düzen, intizam, nizam içerisindedir. Eğer dağınık bir halde her taraf pesperişan ve buralarda da Müslümanlar yaşıyorsa o Müslümanlar İslam'ı bilmiyorlar. Evet değerli izleyenler, dolayısıyla et-tuhuru şatrul iman. Temizlik imanın yarısıdır. Temizlikle iman bütünleşir, tam hale gelir. Temiz olmadan ibadet yapılmaz, namaz kılınmaz. Her çeşit maddi ve manevi temizliktir kastedilen. Kalp temizliği, beden temizliği, çevre temizliği. Her şey Müslümanın gezip dolaştığı yer, burada Müslüman yaşıyor denmesi gerekir. Evet. Ve nihayet velhamdülillahi temle'ül mizan. Elhamdülillah demek mizanda terazinin kefesini doldurur sevapla. Ve sübhanallahi velhamdülillahi temle'en beyne semai vel arz. Yani sübhanallah, elhamdülillah demek de yer ile göğün arasını sevapla doldurur. Zamanımızda almaz biliyor musunuz? Yolda yürürken, işte çalışırken elhamdülillah, sübhanallah, sübhanallah, elhamdülillah, Allahu Ekber, salatü selamlar, tesbihatlar normal bedenle çalışmamızın çalışmamızı engellemez. Bunu yapamayız mı? Yapayız, yaparız. O halde oturup ey mahallelerde, mahalle arasında konuşup dedikodu ile vakitlerini boşa harcayan kardeşlerim, alın tesbihinizi elinize, bir şey yapmıyorsanız, hatta yolda yürüyorsanız, hatta bağınızda bahçesin, bahçenizdeyseniz, hepsi olmasa da bir miktar zamanınızı Sübhanallah'larla, elhamdülillah'larla, tesbihatla, tahmidatla, salatü selamlarla geçirin.
Yerle göğün arasını dolduracak sevapları kazanın. Geçmiş günahlarınıza da kefaret olsun, affına vesile olsun. Evet, nihayet ve salatu nurun, namaz nurdur. Ve sadakatu bürhanun, sadaka, yardım, her çeşit iyilik delildir, bürhandır. Karanlıkta kalmışsın, yolu bilmiyorsun. Bilen birisi ne yapar? Seni elinden tutar, o bilmediğin yerlerden geçirir. Mahşer günü gözümüz kapandıktan sonra bizimle beraber olacak amellerimiz, yaptığımız iyilikler, sadakalar, yardımlar. Kabre varıyoruz, kimse yok yanımızda. Oğullar, kızlar, evlatlar, büyükler, arkadaşlar hepsi mezar başından geri döndü. Malımız, mülkümüz de geri döndü. İşte beraber, bizimle beraber olacak amellerimiz, yaptığımız hayırlar kabirin içinde de olacak. O karanlık kabirde aydınlatacak kıldığımız namaz. O yaptığımız yardım yanımızda olacak, bizi elimizden tutacak, önümüze geçecek. O yerler cennet bahçesinden bir bahçe olacak ve Müslümanın için dünyalar kadar geniş bir alan olacak o küçücük zannettiğimiz kabir. Evet. Ve sabrı diyaun. Sabır da bütün bunların üzerinde, baş üstünde bir nur, bir ziya, bir aydınlık olacaktır diyor. Nihayet değerli izleyenlerim, bir hadis-i şerifte de Cenab-ı Peygamber diyor ki, kişi namaz kılmış, karşılığı tam verilmiş, oruç tutmuş, karşılığı tam verilmiş, cennete hak etmiş, cennete girmiş ve diğer ibadetlerini yapmış, her şey verilmiş, ne yapmışsa zerre kadar bir şey eksik değil. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Yüce Mevla zerre kadar iyiliğin karşılığını da günahın karşılığını da karşımıza çıkaracaktır. İyiliklerimiz, hayırlarımız, sevaplarımız çok olsun ki o günah tarafını bastırsın. Terazinin kefelerine konduğu zaman sevap tarafı ağır gelsin. Onlarla inşallah Mevla onun hürmetine günahlarını da bağışlasın. Böyle temenni ediyoruz. Böyle ümit ediyoruz. Onun rahmetine güveniyoruz. Yüce Mevla affedicidir. Affı sevendir. Bizleri de affedecektir demeliyiz ama yanlışları da bir taraftan bırakmalıyız. Cennete giriyor. Namaz kılmış, oruç tutmuş, yardım etmiş, cennete girmiş. Cennette gezerken böyle, o cennetin güzellikleri içerisinde şöyle yukarılarda büyük bir köşk. Öyle bir köşk ki insan aklı almıyor. Bu güzellik karşısında adeta hayran, mest oluyor.
Ve soruyor, kimin içindir bu makam, kime aittir? Hangi peygamberin makamıdır? Cevap veriliyor. Bu peygamberlerin makamı değildir. Ya kimindir? Bu makam dünyada kendisine hastalık verilmiş. Başka sıkıntılar verilmiş. O sıkıntıya sabretmiş. O hastalığa sabretmiş. Hasta bakıcısı da o hastanın hizmetinde bulunmuş. Onun hizmetinden dolayı hiç şikayetçi olmamış. Hasta da şikayetçi olmamış, bakan da şikayetçi olmamış. Çeşitli belalarla müptela olmuş, çeşitli belalara müptela olmuş. O belalara da sabretmiş. Hiçbirisinden şikayetçi olmamış. Zaten sabır odur. Sabır şikayeti terk etmektir. Yapılan başına gelenlere durmadan şikayet ediyorsan bu sabır değildir. Ve böylece dünyadaki ne sıkıntı başına gelirse gelsin hepsini sabırla karşılamış, sabırla yoluna devam etmiş, sabırla hastaya hizmet etmiş, hasta olan kişi de sabrederek hastalığına dayanmış. İşte bu kişilere kıyamet gününde, mahşer gününde bu makamlar verilecektir. İşte bu makamlar sabredenlerin makamıdır denecek. Ve o zaman diğer cennete giren kişiler vardı ya, o alt makamlardaki kişiler diyecekler ki diyor, keşke Allah dünyadayken bize de böyle hastalık verseydi, böyle belalar verseydi, biz de sabretsek de bu makamlarda bizim de olsaydı diyecekler diyor değerli izleyenlerim, aziz Müslüman kardeşlerim. Şu mübarek günlerde çeşitli sıkıntılara Ramazan'da da düşeriz, Ramazan dışında da düşeriz. Ömür boyu başımıza çeşitli sıkıntılar gelir. Sabretmesini bilerek o makamları elde edelim. Sabırlı olalım. Sabırla ilgili bir iki veciz sözle sohbetimi noktalıyorum. Sabretmek gerçekten büyük nimettir. Sabır bütün sevinç kapılarının anahtarıdır. Sabır bütün sevinç kapılarının anahtarıdır. Ve yine bir Çin atasözünde şöyle diyorum. Hayatta hayatı başarmak istedim. Elde etmek istediğim bütün işlere ulaşmak istedim. Hayatta başarının başarı için şunlar gerekirmiş. Bir avuç dolusu bilgi, bir fıçı dolusu tedbir, Bir deniz dolusu sabır gerekirmiş diyor. Ve sabrı olmayanlar ne kadar da fakir insanlardır, fakir kişilerdir diyor. Evet değerli izleyenlerim, Cenab-ı Hak karşımıza çıkacak her çeşit sıkıntılara sabretmeyi ve böylelikle ebedi hayattaki büyük makamları elde etmeyi, kazanmayı bizlere nasip eylesin. Cenab-ı Hak bütün kötülüklerden muhafaza eylesin. Başımıza gelen olaylara da sabredenlerden eylesin. Allah'a emanet olunuz değerli izleyenlerim.